KızVızVız.
<laughs> Mert, saçlarını kestim. Şimdi tarayacağım, tamam mı? Tamam tara ama biraz da arabacılık oynayalım artık. Ben kuaförcülük oynamaktan sıkıldım Gül. Tamam birazdan oynarız.
Gül, Mert, sesiniz çıkmıyor. Siz ne yapıyorsunuz burada? Daha karnınız acıkmadı mı çocuklar?
Aa, evet aslında acıktık Ayşe. O zaman sen bize lazanya yapar mısın?
Lazanya mı? Tamam, tabii ki yaparım. <laughs> Siz o zaman oynamaya devam edin. Hazır olunca sofrayı hazırlarız.
<laughs> Tamam.
Evet, lazanya yapmak için gerekli olan tüm malzemeleri masaya koyalım. <laughs> Peynire de ihtiyacım olacak. Hamuru açmakla işe başlayalım. Şimdi hamuru kare şeklinde keselim. Hamurlar hazır. 1, 2, 3, 4 katlı olacak. Sırada iç harcını hazırlamak var. İlk önce kıyma yapalım. Kıyma hazır. Domates ve mantar da yapalım. Her şey hazır. Şimdi kıymayı kavurmak gerekiyor. Diğer malzemeleri de ekleyelim.
Bip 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 bip. <laughs> Bip bip. Şuraya park edelim. Bip bip. Bip bip.
Şimdi peynir rendeleyeceğim.
Evet. İç harç da pişti. Artık lazanyayı hazırlamaya başlayabiliriz. Lazanya yaprağı en alta. Üzerine iç harç. Biraz peynir. Ve tekrar lazanya yaprağı. Üzerine de son olarak biraz domates sosu. Ve peynir. Şimdi doğru fırına. Birazdan hazır olur.
Ayşe, ne zaman hazır olacak? Biz çok acıktık da.
Birazdan hazır olacak çocuklar. O sırada siz hadi bakalım bunları götürün masaya koyun. Ben de getiriyorum.
Tamam. Ben tabakları koydum. Ben de çatalları getirdim.
Evet. Lazanya da hazır. Hemen servis ediyorum.
<laughs> Ben lazanyayı çok seviyorum. Şuna bak Mert. Kat kat görünüyor. Tıpkı pasta gibi. Çok güzel.
Afiyet olsun çocuklar. Arkadaşlar siz de oyuncak bebeklerinize oyuncak yemekler yapabilirsiniz. Hoşça kalın.